Ha, Molly'den. Ne düşünüyorsun? Yakışmış mı?
Aa, dostum şuna bak. Sormam gerekiyor.
Evet, dört milyon dolar borç istiyor.
E, Sam'in burada olduğunu söylediğinde, yani seninle konuştuğunu söylediğinde o zaman ne hissetmiştin? Sana...
Ah, oh, dayan, dayan bebeğim. Bebeğim. Hayatım, iyileşeceksin.
Biz yalnızdık. Üstünde ismimin yazdığı yeşil çamaşırlar. Sam'in kendini...
Tanrı'ya şükürler olsun annesiyle birlikte.
Aman Tanrım.
Bu çok zor. Pekala, tamam bak. Konsantre olman gerek çünkü konsantre olursan onu büyük ihtimalle uyandırabilirsin. Adı ne demiştin?
Orlando.
Orlando, Orlando. Burada Orlando diye biri var mı?
Buradayım.
Burada. Sen bana ne yaptın Tanrı aşkına? Dünyadaki bütün hortlaklara benden mi söz ettin?
Tanrım.
Buraya New Jersey'den bile hortlaklar geldi.
Bu müthiş bir şey.
Burada inanamayacağın şeyler oluyor. Buna ben bile inanamıyorum.
Buna ne demeli?
Hey, hey ne oluyor? Yardım edin. Delirdin mi be adam? İmdat! İmdat! Yardım edin! Yardım edin!